Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Terbiye edendir Allah Azze ve Celle. O bizi terbiye eden ve edecek olandır. Allah Azze ve Celle yaratan, besleyen, sahip, büyüten, yetiştiren, düzelten, sahip çıkan, ayakta tutan ve idare edendir. Bir şeyi derece derece yükselterek, gayesi olan en mükemmele erişinceye kadar kollayan, yarattığı her şeyi olgunlaştırıp kemale erdiren, edep verendir Allah Azze ve Celle. Rab ismi Yüce Allah'ın umumi isimlerindendir. Alemlerin devamını sağlayan Yüce Allah, onların Rabbidir. Allah Azze ve Celle'nin her türlü eksiklikten münezzeh olan rububiyeti ve onun neticesi olan terbiyesi, besleyip büyütmesi olmasaydı, kainatta ne varlıktan ne de tekamülden hiçbir eser bulunmazdı. Eğer bir kemalimiz, bir terbiyemiz, ölçülü bir şekilde doğmamız, büyümemiz, yaşamamız ve ölmemiz varsa, bunlarda Yüce Allah Azze ve Celle'nin Rab sıfatının yansımasını görmemek mümkün değildir. Bu alemde görülen ve bilinen her şeyde Yüce Allah'ın sıfatlarının belirtisi vardır. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Ey güneşin ve ayın Rabbi! Ey rüzgarın ve yağmurun Rabbi! Ey doğunun ve batının Rabbi! Ey gecenin ve gündüzün Rabbi! Ey yerin, göğün ve ikisi arasındakilerin Rabbi! Ey alemlerin Rabbi! Ey benim Rabbim! Ey terbiye eden, ey edep veren, ey Rab! Allahu Teala Müzzemmil Suresi dokuzuncu ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. O, doğunun da batının da Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse yalnız onun himayesine sığın. Bütün kainatın Rabbi sensin Allah'ım. Bütün hamdler sanadır.
Bizi bir damla sudan yaratan ve şekil veren sensin Rabbim. Bütün hamdler sanadır. Bize hayat veren, bize ruh veren, bize kalp veren sensin Rabbim. Sanadır bütün hamdler. Allahu Teala Müzzemmil Suresi sekizinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Rabbinin adını an, bütün varlığınla ona yönel. Ey öncekilerin ve sonrakilerin Rabbi! Ey dünyanın ve ahiretin Rabbi! Ey hayatın ve ölümün Rabbi! Ey her şeyi ölçüyle yaratan! Ey yol gösteren! Ey terbiye eden! Ey mülkünde ortağı olmayan! Allahu Teala Felak suresinde şöyle buyurmaktadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfüren kadınların şerrinden ve kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Rabbim, bize emanet olarak verdiğin evlatlarımızı en güzel şekilde terbiye etmemizi nasip eyle. Senin bizi koruyup gözettiğin gibi Rabbim, bizim de evlatlarımızı korumamızı nasip et. Hayır için teşvik etmemizi nasip et. Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerden olmalarını nasip et Rabbim. Ayaklarının senin dosdoğru yolun üzerinde sapasağlam durmasını nasip eyle. İlim ehli olmalarını nasip eyle evlatlarımızın Rabbim. Evlatlarımızı ve onların soyundan gelecekleri namaz kılanlardan eyle. Terbiye eden adınla Rabbim, onlara güzel bir ahlak nasip eyle. Edep nasip eyle evlatlarımıza Rabbim. Evlatlarımızı doğruların önderleri yap. Allahu Teala Nas suresinde şöyle buyurmaktadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, İnsanların Rabbine sığınırım. İnsanların malikine, insanların gerçek ilahına, sinsice kalplere vesvese ve şüphe düşürüp duran vesvesecinin şerrinden ki o insanların göğüslerine vesvese verir, içlerine kuşku, kuruntu fısıldar. Gerek cinlerden, gerek insanlardan olan bütün vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım.
Ey semavatın Rabbi, ey maşrıkın ve mağribin Rabbi, ey yüce arşın Rabbi, ey bütün mahlukatın Rabbi, ey benim Rabbim, sen Rab'sın, en büyük terbiye edici sensin Rabbim. Rabbim, münkerden alıkoyan namazla terbiye et ruhumu benim. Nefisleri terbiye eden oruçla terbiye et Rab adınla beni. Sırf senin rızan için kılanlardan namazını ve orucunu sırf senin rızan için tutanlardan eyle beni Rab adınla Rabbim. Bir kapı aralanacak bir sabah belki, belki buğulu aynalarda kaybolacak yüzüm bir sabah. Uçsuz bucaksız çöle bütün pırıltısını seren bir güneş gibi belki bir nur doğacak penceremden. Esrarlı bir aleme doğru çıkarken son yolculuğumda belki korkacağım ve toprağa konulurken bedenim bir gün orada yalnız olmadığımı anlayacağım. İşte o gün Rabbim, işte o gün tek başıma, yapayalnız gelirken senin kapına, meleklerin Rabbin kim diye sorduğunda Rabbim bütün ruhumla Allah dememi nasip et bana. Allah'ım, kalbimiz sana olan samimi inanç ve sevgiyle dolu olsun. Bize doğru yolu göster ve rehberlik et. Kalbimizi nefret, öfke ve kıskançlık gibi olumsuz duygulardan arındır. Bize merhamet, hoşgörü ve sevgiyle dolu bir kalp ver. Hatalarımızı affet ve bize güç ver ki daha iyi insanlar olabilelim. Hayatımızdaki güzellikleri ve nimetleri fark edebilelim. Bize sabır ve dayanma gücü ver ki zorluklar karşısında yılmayalım. Dünyadaki tüm insanlar için iyilik ve barış dileyelim. Kalbimiz sadece sana yönelmiş bir şekilde çarpsın. Bizleri rahmetle kuşat ve kabul et Allah'ım. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha mâ selavat.